Nefis Yemek Tarifleri yazarlarından Şule Dalbudak'ın hazırlamış olduğu elmalı kafes kurabiye tarifi. İç malzemesi için 3 adet rendelenmiş elma, 1 tatlı kaşığı tarçın ve 3 yemek kaşığı şeker uygun bir tavaya alınarak pişmeye bırakılır. İç harcı piştikten sonra yarım su bardağı ceviz içi eklenerek ocaktan alınır. Soğuması için bir tabağa boşaltılır. Hamuru için malzemeler: 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 1 paket margarin, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, aldığı kadar un. Un miktarı daha detaylı olarak videonun devamında verilecektir. Un hariç malzemenin tamamı yoğurma kabına alınarak hiç yağ pütürü kalmayacak şekilde yoğrulur. En son yavaş yavaş un eklenir. Ekrandaki kepçe ile 5-5,5 kaşık un eklenerek yumuşak bir hamur elde edilir. Hamurdan yumruk büyüklüğünde bir parça alınarak merdane ile açılır. Hamur güzelce açıldıktan sonra bıçak yardımı ile dörde bölünür. Bir parçasına ekranda görüldüğü gibi ikişer tane çizgi atılır. Bu çizgilerin orta kısımları birleştirilmez. Önceden hazırlanan iç harcından bir kaşık kadar uzunlamasına yerleştirilir. Bıçak yardımı ile her iki uç kapatılır ve fazla kısmı kesilir. Şeklimiz hazır. Yağlanmış fırın kabına dizilen kurabiyeler 175 derece fırında hafif pembeleşinceye kadar pişirilir. Fırından alındıktan sonra üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri yazarlarından Şule Dalbudak'ın hazırlamış olduğu diğer videolara ekrandaki bağlantıları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için ekranda görünen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.